Selamünaleyküm. Hatay Antakya. Vali Teoman İlköğretim Okulu. Benim eski okulum. 22.06.2023. Son durum. Vali Teoman İlköğretim Okulu. Benim ilk okulum. Dıştan gördüğüm kadarıyla herhangi bir zarar göremiyorum. Ama içini bilmiyorum. Kapılar kilitli. Normalde okulun yüzü bu tarafta değildi. Okulun yüzü buradaydı. Bu taraftaydı. Daha sonra değiştirmişler. Şu karşısı arka bahçeydi. Çok anılarımız geçti. Burası aynı şekilde duruyor zaten. Okulun girişi karşı taraftaydı. Kantinimiz şu köşedeydi. Vali Teoman İlköğretim Okulu. Hatay Antakya. Beton son tarafı. Evet arkadaşlar, 22.06.2023. Elimden geldiği kadar sizlere yardımcı olmaya çalışıyorum. Yalnız işim dolayısıyla bazı yerleri çekemiyorum. Zamanım kalmıyor. O yüzden elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışıyorum. Hatay Antakya. Anılar ve hatıralar her zaman yaşanır. Evet, bir kedi besleniyor. Kedinin gözlerine bakar mısınız? Allahu Ekber ya. Subhanallah. Şu köşede de bina vardı, yıkılmış, enkazı kaldırılmış. 22.06.2023. Allah'a emanet olunuz.